Teşekkür ederim. Saygıdeğer katılımcılar, değerli basın emekçileri, İzmir Milletvekili ve Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Sosyal İşler, Sağlık ve Sürdürülebilir Kalkınma Komisyonu Başkanı olarak sizleri burada ağırlıyor olmaktan ve 3 gün boyunca komisyon çalışmalarımızı İzmir'de yapacak olmaktan duyduğum heyecanı ve mutluluğu paylaşarak başlamak istiyorum. Dünya büyük bir değişimin eşiğinde. Çok uzun süredir bu değişimi tartışıyoruz. Ekonomik düzenin ortaya çıkardığı yıkım herkesin üzerine çökmüş vaziyette. Dünya coğrafyasının her köşesinde, belki farklı, farklı oranlarda, belki farklı hızlarda ama düzenin sonucunda çıkan yıkım herkesi aynı yıkımın altında bırakmış vaziyette. Daha yoksuluz, daha kırılgan ve daha güvencesiz hissediyoruz. Aynı zamanda hayat da artık çok daha pahalı. Sosyal adaletin olmadığı yerde toplumsal barışın da yeşeremeyeceği, ekonomik kapsayıcılığın olmadığı yerde katılımcı demokrasinin de yaşayamayacağı gerçeğini her gün hep birlikte yaşıyoruz. Toplumlar ise hep birlikte zenginleştiğimiz, refahı ortak paylaştığımız ve eşit şekilde imkanlardan yararlandığımız bir düzen değişikliğini talep ediyorlar. Ve herkesin ekonomik ve sosyal haklarının güvence altına alındığı yeni ve güçlü bir sosyal devletin günden güne ihtiyacının çok belirginleştiği keskin bir değişim döneminin eşiğindeyiz. İklim krizinin sonuçları hayatımızın her alanında hissediliyor. Seller, kuraklıklar, yangınlar, tüm bunları çevreyi korumanın yaşamsal bir zorunluluk olduğu gerçeğini bize öğreten bir durum olarak yaşıyoruz. Ve yaşam hakkımızı güvence altına almak için sağlıklı çevre hakkımızı koruma gerekliliği bize doğa tarafından neredeyse her gün coğrafyamızın her köşesinde hatırlatılıyor. Ve tüm bunların içerisinde Covid-19 pandemisi beklenmedik bir şekilde sağlığımızın da ne kadar önemli bir hak olduğunu bize hatırlatacak bir şekilde geliverdi hayatımıza. Ve öğrendik ki anayasal hakkımız olan en temel insan haklarımız kar güdüsüne teslim edilemezler. Kar güdüsüne teslim edildikleri takdirde korunamazlar ve halkları, toplumu güvencesiz bırakırlar. Dolayısıyla onurlu bir iş, eğitim, sağlık, çevre, yani temel yaşam hakkını koruyan yeni bir kamucu anlayışa dair ihtiyaç Covid'le birlikte hayatımızın merkezine yerleşmiş vaziyette.
Sağlığın en temel insan hakkı olduğunu ve temel haklarımızı güvence altına alma sorumluluğunun da kamu kaynaklarını kullanıyor olan iktidarlar olduğunu bize hatırlatan bir ağır yıkımı yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz. Ve pandemi aynı zamanda hayatımızın işleyişini de değiştirdi. Çalışma biçimlerimiz değişti. Uzaktan eğitim aldı gençler. Uzaktan çalışmayı öğrendik. Evden üretir hale geldik. Ve bütün bunlar emeğin haklarının yeniden düzenlenmesi gerekliliğini çok net bir biçimde ortaya çıkardı. Ve bütün bunlar artık internetin, bilgisayara erişimin temel bir insan hakkı olduğunu, dolayısıyla da kamu tarafından sağlanması gereken bir hizmet olduğunu da, dijital eşitsizliklerin de sosyal adaletsizliği gidermek için hızla giderilmesi gerektiğini de bize çok net bir biçimde hatırlattı. E-ticaret sektöründe çalışan kuryelerin güvencesizliğinden, uzaktan çalışan emekçilerin iş ve kendi hayatları arasındaki ince çizginin kaybolduğu, dolayısıyla yeniden sosyal hakların tanımlanması gereken bir dönemi hep birlikte yaşadık. Ve çok uzaklara bakmaya gerek olmadığını gördük. Bütün coğrafyamız aynı bahsettiğim yıkımdan ve büyük değişimden etkilendi. Kendi sokağımıza baktığımızda gördüğümüzü Avrupa coğrafyasının tümüne baktığımızda da farklı hızlarda, farklı oranlarda ama aynı düzenden kaynaklı krizin etkilerini gözlemlediğimiz bir dönemden geçiyoruz. 22 ve 23 Eylül tarihlerinde İzmir'de toplantılarını gerçekleştirecek olduğumuz AKPM'nin Sosyal İşler, Sağlık ve Sürdürülebilir Kalkınma Komitesi'nde 46 Avrupa Konseyi üyesi ülkesinin milletvekilleri olarak bizler işte tüm bu konulara dair kapsamlı çalışmaları yürütüyor olacağız. Sosyal ve ekonomik hakların korunması, sosyal barışın sağlanması, toplumdaki en kırılgan kesimlerin güvence altına alınması ve sürdürülebilir kalkınma hedeflerini içeren bir dizi konuyla ilgili yasal düzenlemeleri ve hak güvenceleri ile ilgili kararların alınması için 2 gün yoğun bir biçimde komisyonumuz toplantılarını gerçekleştiriyor olacak. Ve biraz önce tarif ettiğim o çok boyutlu krizden çıkışın reçetesinin yeni bir kalkınma perspektifi olduğunu bilerek yürüttüğümüz bu çalışmalar ışığında komitemizin İzmir programının açılışını da bu akşam Türkiye Büyük Millet Meclisimizin ev sahipliğinde kapsayıcı, adil ve sürdürülebilir kalkınma başlığıyla düzenlemeye karar verdik.
Çünkü bütün dünyanın yeni bir kalkınma anlayışına ihtiyacı var. Bütün dünyanın kapsayıcılık, adil ve sürdürülebilirliği gözeten yeni bir ekonomik düzene geçmeye ihtiyacı var. İşte bugün bu açılış konferansında bu yeni kalkınma anlayışının üç temel özelliğini, kapsayıcılık, herkesi içine alan, adil, sosyal ve toplumsal barışı sağlayan, sürdürülebilir, doğayı ve yarınları kollayan bir anlayışla kurulacak olan kalkınmayı kendi konumları, kendi kurumsal görevleri doğrultusunda önemli katkılarla bizimle paylaşacak olan iki kıymetli konuğumuz var. Sayın Despina Chavitsaliou Sovilis ve AKPM'nin sosyal, çevresel, ekonomik haklar bağlamındaki çalışmaları ile ilgili bizimle bilgilerini paylaştıktan sonra ardından Avrupa Sosyal Haklar Komitesi Başkanı Sayın Karin Lucas da bizimle Avrupa Sosyal Şartı'nın sosyal devlet açısından önemini paylaşıyor olacak. Ben burada bir kez daha kendilerine İzmir adına, Türkiye Büyük Millet Meclisi adına ve Sosyal İşler Komitesi adına katkıları için gönülden teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi ülkemiz demokrasi, hukukun üstünlüğü ve insan haklarını korumak amacıyla 1949 yılında kurulmuş olan Avrupa Konseyi'nin kurucu üyelerinden birisidir. Biz Türkiye olarak Avrupa Konseyi'nin kurulduğu günden bugüne kadar Avrupa'nın ayrılmaz bir parçası olarak etkin ve öncü bir rol oynuyoruz. Ve 73 yıldır konseyde demokrasiye sahip çıkan, hukukun üstünlüğünü savunan, insan hakları olmazsa olmaz diyen bir anlayışın kurucu üyesi olarak Avrupa Konseyi'nin bir parçasıyız. Ve Avrupa Konseyi'nin etkin ve kurucu bir üyesi ve Avrupa'nın vazgeçilmez bir parçası olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin hak temelli dünya düzeninde demokrasi, hukukun üstünlüğü ve insan haklarını yaşatan varlığı ile öncü rolü, tarihi mirasında olduğu gibi Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında da Avrupa'nın geleceğini inşada ortak ve öncü bir paydaş olacaktır. Unutmamalıyız ki Avrupa sadece coğrafi bir bölge değildir. Bir ilkeler bütünüdür. İnsan hakları diyen, kadın erkek eşitliği diyen, ayrımcılığa karşı duran, demokrasiyi var eden ve yaşatan, özgürlükler, adalet ve hukukun üstünlüğünü savunan, sosyal hakları temel insan haklarının ayrılmaz bir parçası gören, insan onurunu korumaya odaklı bir ilkeler bütünüdür. Ve biz Türkiye Cumhuriyeti'ni işte bu ilkeler bütününün öncüsü yapan tarihi mirasını geleceğinin öyküsü yapmak konusunda da çalışmalarımızda aksaklık yapmaksızın devam ediyoruz.
Ve bu hafta İzmir'de 25 farklı ülkeden 50 Avrupalı parlamenterin katıldığı bu AKPM toplantılarına ev sahipliği yaparak Türkiye'nin bu kararlı duruşunu bir kez daha güçlü bir şekilde gösterdiğimize çok gönülden inanıyorum. Vatandaşlarımızın günlük hayatlarının merkezinde yer alan bu konuların İzmir'in ev sahipliğinde AKPM Sosyal İşler Komitesi'nin toplantılarında tartışılacak olmasının büyük önem taşıdığını düşünüyorum. Öte yandan milletvekili olmaktan her zaman büyük bir mutluluk ve onur duyduğum tarihi agoraları ile tartışabilme, farklı görüşleri konuşabilme, dinleyebilme, farklı bakışlardan bir ortak geleceği kurabilme kültürüne ve toplumsal hoşgörüsüyle öne çıkan İzmir'e bu toplantılara ev sahipliği yapmanın ayrıca çok yakıştığını da söylemek istiyorum. Yani İzmir binlerce yıllık tarihi boyunca her daim ekonomik gelişmenin, ticaretin, kültürün, sanatın, bilimin, felsefenin, demokrasinin beşiği olmuştur. Ve bu tarihi uygarlıkların buluştuğu güçlü kent, Batı ve Türkiye arasında bütünleştiren bir güçlü köprü görevini tarihte de görmüştür, bugün de görmeye devam etmektedir. Nitekim İzmir, Parlamenter Meclis'in 2022 Avrupa Ödülünü kazanarak isabetli Avrupa ve dünyadaki konumuna ilişkin bu tarifimizin ne kadar isabetli olduğunu da bize bir kez daha göstermiş ve bize büyük bir gurur yaşatmıştır. İzmir Büyükşehir Belediye'mizin bu sene kazanmış olduğu Avrupa Ödülü, Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi tarafından Avrupa ideallerinin yaygınlaştırılmasını sağlayan en önemli ve en üst seviyedeki ödül olarak tanımlanıyor. 2022 yılında Avrupa Ödülü'nün İzmir ile buluşmasında emeği geçmiş olan tüm emekçilere, Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum konsey adına da ve tebrik ediyorum. Kapsayıcı, adil ve sürdürülebilir bir kalkınmanın zeminini oluşturacak pek çok konuyu önümüzdeki günlerde Konseyin Sosyal İşler, Sağlık ve Sürdürülebilir Kalkınma Komisyonu toplantılarında söylediğim gibi farklı Avrupa ülkelerinden 50'ye yakın milletvekili ve konunun uzmanlarıyla detaylı bir biçimde çalışıyor olacağız. Konuşmamın başında da söylediğim gibi hiç şüphesiz dünyada, Avrupa'da ve özellikle ülkemizde var olan ekonomik modellerin tartışılması ve sosyal adalete dayalı yeni alternatiflerin ortaya konulması ihtiyacı çok derinden hissettiğimiz bir dönemden geçiyoruz.
2008-2009 küresel krizinden sonra başlayan yeni dönem arayışı, küresel bir halk sağlığı krizi olarak ortaya çıkan ama kısa sürede ve hala derinden hissedilerek devam ediyor olan büyük sosyal ekonomik sonuçlar ortaya çıkarmış olan pandemiyle daha da çok gündeme oturdu. Yeni bir düzene ihtiyacımız var. Çünkü bugünkü düzen yoksulluk yaratıyor. Bugünkü düzen hayat pahalılığına yol açıyor. Bugünkü düzen güvencesiz bırakıyor. Oysa ki yeni bir düzenle yeni bir geleceği inşa etme sorumluluğu bütün siyasilerin omzunda, bütün Avrupa coğrafyasında bir gerçeklik olarak karşımızda duruyor. Yaklaşık 40 yıldır dünyada hakim olan ekonomik model, ki bunu neoliberalizm olarak ifade etmek mümkün, bugün ortaya çok ağır bir bilanço çıkardı. Sık sık ortaya çıkan krizler, günden güne derinleşen sosyoekonomik adaletsizlikler, büyüyen gelir ve refah uçurumu, fırsatlara erişim imkanlarında derinleşen eşitsizlikler, yukarı yönlü sosyal hareketliliğin neredeyse durma noktasına gelmiş olması, prekarya ve güvencesizlik, insanların kendilerini korumasız ve yalnız hissetmeleri, kamu kaynaklarının kamu yararı gözeterek değil, şahsi kazanç gözeterek kullanılmasının ortaya çıkardığı derinleşen yoksullaşma ve bütün bunlarla birlikte siyasal sistemde ortaya çıkan çatlaklar ve kaçınılmaz olarak bu süreç sonucunda erozyona uğrayan demokrasi. Avrupa'nın yeni bir modeli hep birlikte tartışmaya her zamankinden çok ihtiyacı var. Bugünün neoliberal düzeni toplumsal olan değil, bireysel olanı öne çıkartıyor. Kamu yararını değil, piyasanın kazancını yüceltiyor. Bu anlayışı siyasi, ekonomik ve sosyal düzlemde var etmek için özelleştirmeler, kuralsızlaştırma, güvencesizleştirme ve böylesi hak kayıplarını içeren pek çok politika uygulandı. Ve küçülme adı altında devlet yeniden yapılandırıldı ve bir avuç imtiyazlının daha güçlü olduğu, %1'in uğruna %99'un yok sayıldığı bir adaletsiz düzen kuruldu. Ve geçtiğimiz 10 yıllarda bunun sonucunda derinleşen bir yoksulluk ve büyüyen gelir adaletsizliğiyle karşı karşıya kaldık. Bugün geldiğimiz noktada %1'in zenginleştiği, hatta şiştiği, %99'un ise yok sayıldığı bir büyük krizin içerisindeyiz. Verilere de çarpıcı bir şekilde yansıyan bu sosyal ve ekonomik buhranın işaret ettiği açık ihtiyaç ve hatta bir zorunluluk ve bizler açısından büyük bir sorumluluk var. Halkın tüm kesimlerini dahil edecek kapsayıcı, Ortaya çıkan zenginliğin tüm toplum tarafından eşit paylaşılmasını sağlayacak kadar adil, her türlü belirsizliği, istikrarsızlığı, çevresel yıkımı ortadan kaldıracak kadar sürdürülebilir yeni bir kalkınma, salt büyüme değil, kalkınma hamlesinin hayata geçirilmesi artık bir zorunluluk. Kimseyi geride bırakmayan, hep birlikte zenginleşeceğimiz, hep birlikte refah içinde yaşayacağımız, herkesin sosyal ve fırsatlara ve imkanlara eşit olarak ulaşabileceği, sosyal eşitlikçi ve kamu kaynaklarının şahsi kazançlar için değil, kamu ve toplum yararı için hak temelli bir düzende güvencelerin sağlandığı bir geleceği var etmek zorundayız. Bu ihtiyaçtan hareketle bugün gerçekleştirdiğimiz bu toplantıya da ismini veren kapsayıcı, adil ve sürdürülebilir kalkınma modelini nasıl inşa edeceğimizi de çok sesli ve bütün sosyal taraflarla birlikte inşa etmemiz gerekiyor. Öyle ki ekonomik ve sosyal paydaşları bir masanın etrafında buluşturan farklı konseylere, toplantılara ve platformlara ihtiyacımız var. İzin verirseniz çok kısa görüşeceğimiz birkaç raporun nasıl bu yeniyi var edeceğini ve toplantılarımızın nasıl bugün yaşıyor olduğumuz krize yanıt aradığını söyleyerek konuşmamı bitirmek istiyorum. Yarın örneğin benim raportörlüğünü yürüttüğüm Çalışma Hayatının Geleceği, Emek Haklarının Yeniden Ele Alınması raporu komisyon toplantılarımızda 25'e yakın ülkeden 50 milletvekilinin tartışmasına açılacak. Ve en önemlisi masanın etrafında Avrupa Sosyal Haklar Komitesi Başkanı, aynı zamanda emekçilerin temsilcilerinden DİSK Başkanı, aynı zamanda işverenlerin temsilcilerinden Türk Konfed Yönetim Kurulu üyesi bu masanın etrafında emekçinin, üreticinin, sermayenin, sosyal hakları koruyan kurumların ve bunları gerçekleştirmek sorumluluğunu taşıyan siyasilerin bir masanın etrafında yeni dönemde emeğin haklarının nasıl korunacağını birlikte tasarlayacağı bir dizi toplantıyı yapıyor olacağız. Ve burada konuşacağımız konular artan güvencesizlikle yüzleşen örneğin motokuryelerin veya genel olarak gig ekonomisindeki emekçilerin haklarının nasıl güvence altına alınacağı olacak. Örneğin hız yapmak zorunda bırakıldığı için canları pahasına sipariş yetiştirmeye çalışan kargo emekçilerinin veya parça başına evden üretim yapılmaya terk edilmiş olan kadınların Emek haklarının nasıl güvence altına alınacağı ve bu yeni çalışma biçiminde iş sağlığı ve güvenliğinin nasıl sağlanacağını yarın bu toplantıda hep birlikte tartışıyor olacağız. Örneğin değişen çalışma düzeni ve yaşamsal gereklilikler içinde çalışma gün ve saatlerinin kısaltılıp kısaltılmayacağına dair bir tartışma yapacağız. İngiltere ve İzlanda'da çalışma saatlerinin azaltılması üzerinden yürütülen pilot uygulamalarda daha kısa çalışma günlerinin ekonomi açısından çok daha faydalı olduğu, dolayısıyla belki artık yeni çağda 5 gün değil 4 gün çalışılabileceği ve çalışma günlerinin çok daha kısa olması gerektiğine dair bu uygulamaları ve farklı sonuçlarını hep birlikte tartışacağız. Mesela çalışmalarımızda tartışacağımız bir diğer rapor, iklim krizine karşı Avrupa Konseyi Deniz ve Okyanus Stratejileri. Tam da okyanusları ve denizleri aşarak Brezilya'dan Aliağa İzmir'e doğru yol alan asbestli geminin yolculuğunun büyük bir toplumsal farkındalık, önemli bir yerel demokratik mücadele sonucunda yolunun dönmüş olmasıyla tartışıyor olacağız bunları. Ve bu raporda sağlıklı çevre hakkımızı koruma altına alan pek çok uluslararası sözleşmenin önemini ve halkın sağlığını ve çevreyi korumak adına nasıl daha etkin uygulanabileceğini ve iyileştirilebileceğini tartışacağız. Örneğin, tehlikeli atıkların transferini önleyen 1992 Basel Sözleşmesi'nin veya gemilerin geri dönüşümünün güvenli ve çevreyi koruyarak yapılmasını güvence altına alan 2009 Hong Kong Sözleşmesi'nin etkinliğinin nasıl arttırılabileceğini tartışacağız. Tartışacağız ki asbestli gemiler hiçbir kıyıya yanaşamasın. Tartışacağız ki bu gemiler vatandaşların sağlığını, çevre haklarını ve gelecek güvencelerini yok etmesin. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nin başkanlığını yürüttüğüm Sosyal İşler, Sağlık ve Sürdürülebilir Kalkınma Komitesi'ni özellikle sosyal ve ekonomik hakların merkeze aldığı hak temelli bir zeminde hem Avrupa Konseyi üye ülkesi vatandaşlarının günlük sorunlarına çare üretirken bir yandan da kapsayıcı, adil ve sürdürülebilir yeni bir kalkınma modeli arayışına çok önemli katkı verdiği aşikar. Bugün İzmir'de açılış konferansıyla başladığımız ve önümüzdeki günlerde devam edecek olan programın da işte bu tarif ettiğimiz kapsayıcı, adil ve sürdürülebilir kalkınma geleceğini kurmak için önemli bir adım olacağını düşünüyorum. Bugüne dek konsey bünyesinde ve komite bünyesinde yapılmış olan çalışmalar bunun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yeni bir düzen inşası için Tek ihtiyaç duyduğumuz şey siyasi bir irade. Ve o siyasi iradenin komisyonumuzun yapacağı toplantılarda şekilleneceğine hiçbir şüphe duymuyorum. İzmir'de gerçekleştireceğimiz bu toplantının ve bugünkü konferansımızın bu önemli sorumluluğu yerine getireceğine olan inancımla tüm Avrupalı misafirlerimize, milletvekillerimize, ülkemize ve İzmir'imize hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.